Birlikte yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Nus Brawl oynayacağız. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şöyle. Arkadaşlar eğer öyle bir ses geldiyse size o benim bildirim sesim. Ben yaptım. <laughs> Neyse. Ne karakter seçeceğim. Ne seçsem bilmiyorum. Ne seçsem? Darryl'i seçtim. Hileli ya. Sıkıntı yani. Karşına senden 1000 kat daha güçlü kişi çıkabilir. Evet başladık. Ama arkadaşlar kasıyor çünkü yani videoda olduğumuzdan dolayı. Arkadaşlar şu an Leon'la bildiğin dost olduk. İnşallah sıkmaz. Sıçtık bu arada. Allah çok kötü kasıyor. Arkadaşlar <clears throat> yük almadan adamlarla savaşıyorum. Delireceğim ya. O kadar salak. Neyse aldık. İki yük. İki yük iyi yani. Adamın 3 yükü var. Bir yük olmasa fena da bir şey olmaz herhalde. İnşallah ya <clears throat> bilmem neyi yemeyiz. Ya iki can arkadaşlar. İki can. İki can. Geri sarıp bakın. İki can. İki can. Nasıl ölmezsin ya? İki can ya. Bu kadar mı zor? Arkadaşlar videoda olduğum için zaten kasıyor. Öyle ayrı sinirim, böyle ayrı sinirim. Bayağı kasıyor çünkü. Aman. Aman. Hayır. Hayır. Aa. Hile mi kapandı lan? 10. oldum. He. Doğru, kupam yok. Eksi yememekle. Doğru arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar öldüm.
Arkadaşlar benim annem.
Anne! Battırma beni. Videodayım. Allah'ım ya. İnadına beni sinir edecek ya. Arkadaşlar siz de anneniz böyle sinir ediyorsa videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. <laughs> Bir konuyu nereye bağladım.
Sizin de anneniz böyle yapıyorsa kanala abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Pişlik yapacağım. <laughs> Neyse. Öldüm. Ben de alacağım ya. Adam yükü yok, bir şey yok. Seviyor bizi ama. Aldık. Arkadaşlar, videoyu kısa keseceğim. Arkadaşlar, bu arada videoya 7 like gelmiş. İklimayı göster demişsiniz. Daha doğrusu arkadaşım dedi ama olsun. Demişsiniz diyelim. Yani çünkü yani dediniz herhalde. <laughs> Çünkü 7 like gelmiş. O yüzden bir ara göstereceğim. Allah Allah, ölüp ölüp duruyoruz ya. Bunu seçelim. Arkadaşlar, burada yenmeniz bir tık imkansıza kaçıyor ya bu oyunda. Şu ikili kutuya koş. Koca götlü koş. Koş. Abi ben koca götlü değil. Coca götlüyüm. Tamam tamam. Mizah do. Arkadaşlar, bu videoya 5,5 like. <laughs> 5 like gelirse sevinirim. İşte <laughs> kavga yapıyorlar. Kavga, kavga. Arkadaşlar, bu arada Toca Life ile sizlere RP yapmayı düşünüyorum. Bir ara bu videodan da sonra yani onu yapacağım gibi gözüküyor. Güzel çünkü ben sevdim. Öldüm! Olamaz. <coughs> Boğuldum lan. Kusura bakmayın arkadaşlar. Boğazım acıdı. Arkadaşlar, videomuz bu kadarlık olsun çünkü annem rahat bırakmıyor. <laughs> Kanala abone like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.